Hepimizi ilgilendiren bir konu üzerinde konuşacağız. Çin tuzu. Çin tuzu olarak bildiğimiz ve fast food ürünlerde sıklıkla karşılaştığımız monosodyum glutamat. Pek çok organa zarar veriyor bu monosodyum glutamat. Çin tuzu yani. Ama zararı bununla bitmiyor. Uzmanlar Çin tuzunun insanları daha sinirli bireyler haline getirdiklerini söylüyor. Peki nasıl oluyor bu? Konuğumuz iç hastalıkları ve metabolizma uzmanı Doktor Ayça Kaya ile konuşacağız tüm bunları. Konumuz Çin tuzu. Aman dikkat diyoruz. Öncelikle konuğumuza bir hoş geldiniz, iyi pazarlar dileyelim. Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyi, çok teşekkür ediyorum.
Mutlu pazarlar.
Size de mutlu pazarlar. Ne güzel böyle güler yüz ve enerjik bir konuşmayla karşılaşmak. Hemen hocam şunu sorayım. Hangi ürünlerde çin tuzu var? Nelere dikkat çekelim?
Şimdi çin tuzu dediğimiz tuz aslında Çin'den gelen bir tuz değil. Öncelikle bunu belirtmekte fayda var. Bu glutamik asit dediğimiz bir amino asit var. Proteinin yapı taşı olan ve vücudumuz aslında bu amino asiti sentezliyor.
Hı hı. Hı hı.
1900'lü yılların başında bu amino asite sodyum ekleyerek glutamik asit tuzu haline getiriyorlar ve bunu gıdaların lezzetini artırmak için birçok yiyecekte kullanıyorlar. Fast food ürünlerinde, paketli ürünlerde birçok aroma, kimyasal katkı maddeleri olarak birçok yiyecekte var. Etlerin üzerinde, hazır etlerin üzerine, balıkların içerisine, çorbaların içerisine, paketli uzun ömürlü yiyeceklerde, cipslerde, bisküvilerde yiyeceklerin lezzetini artırmak üzere bu tuz formatı ne yazık ki çok sık kullanılıyor.
Hı hı. Peki kendimizi nasıl koruyacağız ve bu tuzun o üründe olduğunu nasıl anlayacağız?
Şimdi paketli bir yiyecek alırken üzerinde E621 kodu var. Bu monosodyum glutamat içerdiğini gösteren bir ibaredir.
Hmm.
Paketli bir yiyecek alırken üzerinde etiket okuma alışkanlığı geliştirmemiz gerekiyor.
Ah ah ah.
Monosodyum glutamat ya da E621 yazıyorsa bu yiyeceklerden uzak durmak lazım. Dışarıda tercih ettiğiniz yiyecekleri bilemezsiniz. Yani bir çorba içerken, bir restoranda bir çorba içerken ya da dışarıda hazırda hazırlanmış bir fast food türevi yiyecek yerken ne yazık ki bunların üzerine içinde ne oldukları yazmadığı için bunu bilemeyiz.
Hı hı. Tabii.
O nedenle fast food hazır gıdalardan, çabucak yenilen yiyeceklerden mümkün olduğu kadar uzak durmak gerekiyor.
Uzak duracağız. Peki hocam bu E621 dediğiniz madde, yani çin tuzu, vücutta nasıl bir reaksiyona, nasıl bir tepkimeye neden oluyor ki stres seviyemiz artıyor?
Şimdi aslında bu çok boyutlu bir iş baktığımızda. Bu monosodyum glutamat ihtiva eden bir yiyecek yediğimizde bu yiyecek bizim dilimizdeki tat reseptörlerine bir uyarıda bulunuyor. Bu tat reseptörleri aslında 4 temel tadı algılıyor. Tatlı, ekşi, acı ve tuzlu.
Hı hı.
Bu 5. tat reseptörü dediğimiz, bu umami adıyla da bilinebiliyor. Bu reseptörü uyarıyor ve daha çok iştah açılmasına, daha çok yemeğe, daha çok lezzete odaklanmamıza neden oluyor. Ve aslında insan vücudunun algıladığı 4 temel tat olan tatlı, ekşi, acı ve tuzluyu biraz daha kenara itiyor, bertaraf ediyor ve bu yiyeceğe daha çok bağımlı olur hale geliyoruz.
Hı hı.
Daha lezzetli, daha iştah açıcı ve bu madde vücudumuza girdiğinde reseptörler aracılığıyla beyni etkiliyor. Glutamat aslında beyinde kullanılan bir amino asit ve bu beyinde hafıza, konsantrasyon, bellek, öğrenmeyi aslında sağlayan bir amino asit.
Hı hı.
Ancak bunun tuzunu kullandığımızda ve bu reseptörler aracılığıyla beyne gittiğinde buradaki fonksiyonları da bozduğu düşünülebiliyor.
Hı hı.
Ya bu çok büyük araştırmalarla kanıtlanmış bir bilgi değil aslında.
Anlıyorum.
Ancak bu şekilde olduğu düşünülüyor ve bu nedenle bu tür tuzun eklendiği yiyeceklerden uzak durulması gerektiği tavsiye ediliyor. Öbür yandan biz bu yiyeceği yediğimizde, bu yiyecek demeyelim de monosodyum glutamat ihtiva edilmiş yiyecekleri yediğimizde bunlar çok lezzetli olduğu için iştahı artırıyor ve beyindeki iştah merkezini etkiliyor ve bizim daha çok yememize neden oluyor.
Anlıyorum.
Bu beraberinde obeziteyi çıkarıyor. Obezite ortaya çıktığı zaman, yani vücuttaki yağ hücreleri büyüdüğü zaman birçok hormonun aslında vücuttaki aksı bozuluyor.
Hı hı.
Özellikle insülin hormonu, işte hipoglisemi, bozulmuş açlık glikozu, gizli şeker gibi hiperinsülinimin neden olduğu problemler ortaya çıkıyor. Bu da kişinin açlıkta tahammülsüzlük, daha çok sinirlilik olmasına ya da bu yiyeceği yedikten sonra tahammülsüzlük duygularının gelişmesine neden olabiliyor.
Peki hocam şunu da sormak istiyorum. Bizim bildiğimiz normal sofra tuzu sodyum klorür. Sodyum klorür yerine neden E621 miydi?
Evet. Evet, E621.
Neden sodyum klorür yerine E621 tercih edilebilir? Daha mı ucuz olduğu için, daha mı güzel tat verdiği için, sağlığa bu kadar zararlıysa nedir bunun nedeni?
Evet, şimdi bizim sofra tuzu olarak kullandığımız sodyum klorürdür. Bu doğal bir tuzdur.
Evet.
Ama monosodyum glutamat kimyasal bir tuzdur. Yani işlenmiş bir tuzdur. Glutamik asit amino asitine sodyum eklenerek elde edilen kimyasal bir tatlandırıcıdır bir noktada.
Hı hı.
Bu bir lezzet arttırıcıdır ve bu yiyeceği yediğimizde sofra tuzundan aldığımız tuz tadından farklı olarak daha lezzetli, daha iştah açıcı bir tat alıyoruz. Ve bu bizim Daha çok yememize neden oluyor.
Hı.
Hele hele çocuklarda bu o kadar tehlikeli ki bazı araştırmalarda mesela bu monosodyum glutamat eklenmiş paketli ürünlerin ya da hazır fast food türü yiyeceklerin yenmesinin çocuklarda büyüme hormonu seviyesini azalttığını, boy kısalığına neden olabileceğini, beraberinde de obeziteye neden olabileceğini, özellikle bu 5. tat olarak da tanımlanabiliyor, bu umami tadı deniyor. Bu monosodyum glutamatın uyardığı tat reseptörlerini. Bu o kadar baskın hale geliyor ki bizim doğal yiyeceklerde yediğimiz aslında tatları sevmememize neden oluyor.
Ah ah.
Yani bir insan normalde acı, tatlı, ekşi, tuzludan zevk alırken bu tür yiyecekleri yemeye başladığında bunlar da vücutta bir hafıza oluşturuyor dilde. Bu tür yiyeceği içeren yiyecekleri daha çok yeme eğilimi ortaya çıkıyor. Ve ne yazık ki doğal tatlı yiyecekler, doğal tadı olan yiyeceklerden uzaklaşıyoruz ve bu tür yiyecekleri daha çok tercih etmeye başlıyoruz. Ve tabii bu tür yiyecekleri daha çok tercih ettiğimizde de bunun içerisindeki vücuda giren glutamat, monosodyum glutamat oranı daha yüksek olduğu için de bilişsel problemler, hafıza dağınıklıkları, öğrenme güçlükleri, obezite, insülin direnci, çocuklarda büyüme gelişme geriliği gibi problemler ortaya çıkabiliyor.
Hocam önümüzdeki günlerde haber toplantısında editör arkadaşlarımız vesaire hep beraber bir toplantı yaparken bu reçete konusuna da bir parantez açalım dedik. Çünkü herhangi sıradan bir insanın o reçetelerin, daha doğrusu bu arkada yazan içeriğin içerisinde E621'i görüp de bunun çin tuzu olduğunu bilebilmesi ya da bunun zararlı olduğunu algılayabilmesi mümkün değil. Zaten o arkada yazanları okumak için bir Sherlock Holmes dedektifi olmak ve bir kocaman şeyle dolaşmak gerekiyor, mikroskopla <laughs> dolaşmak gerekiyor, büyüteçle dolaşmak gerekiyor. Onun için bu konuyla ilgili de belki ekstra apayrı bir yayın yaparız. Yani Allah korusun yaşıyoruz bir şekilde ama nasıl yaşadığımızı da bilmiyoruz. Hep beraber beyazlardan uzak duralım diyoruz. En iyisi bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Hocam çok teşekkürler. Sağ olunuz. Efendim, sağ olun, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi pazarlar.
İyi haftalar.
Sağ olun. Efendim bizim bildiğimiz normal tuz, yani sofra tuzu sodyum klorür. Aman E621'den hocamızın dediği gibi ya da burada yazdığı gibi neydi? Monosodyum glutamat. Monosodyum glutamattan uzak durunuz. Çünkü özellikle çocuklar için büyüme hormonunun salgılanmasının elzem olduğu çocuklar için de çok büyük bir zarar katsayısı var. Ama bizler için de zararı çok fazla. Dikkat dikkat diyelim.